Merhabalar. Bu videomuzda MX220 ATV'mizin benzin filtresini değiştiriyoruz. Tortulardan dolayı ya da bidonda kalan pisliklerden dolayı sanırım filtremiz biraz kirlenmiş. Hafif bir boğulma yapıyordu. O nedenle önce depomuzdaki benzini boşalttık. Şurada gördüğünüz vana sadece karbüratörden gelen benzini kapatmamıza yarıyor. Maalesef depodan gelen benzini kesmemiz için herhangi bir vanamız yok. O yüzden bir bidona boşaltıyoruz. Öncelikle depoyu boşaltıyoruz. Ardından da yeni filtremizi takacağız. Bakalım. Eski filtremiz şu biçimde. Yeni takacağımız filtremiz. Bu pahalı bir şey değil, 20 lira. Motorcuların hepsinde bulunuyor. Şöyle kısmı taktık. Bu kısmı da bu tarafa taktık. Kelepçemizi geçirdik. Umarım doğru yaptık. Şimdi biraz benzin yükleyeceğiz. Evet. Şimdi benzinimizi yükledik. ATV'mizi çalıştıracağız. Bunu nasıl yapacağız? Elimize alalım. Affedersiniz. Efendim Barut. Çok enteresan bir şekilde benzin göstergem kayboldu geçen gün. Nasıl gitti bilmiyorum. Evet.
Yani benzin göstergesi neden kaybolduğunu bilmiyorum. Halbuki ilk açılışta gösteriyor. Şöyle çıkıyor burada ibare. Ama sonrasında kayboluyor. Hem iyi hem kötü. Benzinin bittiğini fark etmiyorum. Bir yönden iyi yolda kalmadığım sürece ama yolda kalırsam da kötü bir şey. O yüzden büyük ihtimal önümüzdeki hafta ATV'yi servise götüreceğim bakmaları için. Büyük ihtimal buranın altındaki soketlerden birinde oynama var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.